Metin 2 diye bir oyun var. Bu oyunda ejderha odası var. Bu odaya en hızlı seçen girebiliyor sadece. Karşına bir ekran çıkıyor. Rastgele sayılar çıkıyor. Bunu en hızlı seçen o odaya girme hakkına sahip oluyor. Ben de buna antrenman olsun diye yaptığım bir uygulama bu. Videoda hızlıca göstereyim. Burada üst tarafta bir sohbet yeri var. Orada ejderha geri döndüğü an dediği an ejderhayı öldürmek istiyorum diyorsunuz. Sonra karşına bir seçmeli ekran ve sonra yazı yazdığım bir ekran geliyor. Karşına çıkan sayıyı en hızlı yazan giriyor. Bu arkadaşın girdiği gibi. Ve seçmeli sistem var bir de yazmalının yanına. O da şu şekilde. Yine aynı şekilde yazıyı bekliyor. O yazı geldiği an tıklıyor. Hazırım diyor ve ekranda rastgele bir sayı çıkıyor. Onu da aşağıdaki şıklardan seçiyor. Tamamen bunun antrenmanı üzerinde bir uygulama bunlar. Bu yazı çıkıyor burada. Ben öldürmek istiyorum diyorum. Burada hazırımı seçmem gerekiyor. Sonra burada 9-10 tane sayım var normalde. 10 tane sayım buraya rastgele şekilde sıralanıyor. Böyle sayıları biraz karışık yaptım ki okunması biraz zor olsun, seçmesi zor olsun diye. Bu aşağıdan da bir tanesi sadece beni doğru ekrana götürüyor. O da böyle bir ekran. Sonra bu da yazmalı sistemin aynısı. Ben yazıyı bekliyorum. Yazı geldiği an tıklıyorum. Hazırım diyorum. Burada yine rastgele çıkan sayılar yazıyorum. Enter'a bastığım an yine aynı şekilde geçmiş oluyorum böyle.